Devam ediyoruz. Kaldığımız yerden niye kesildi hat anlamış değilim kardeşim.
Ben de anlamadım.
Bir saçmaladı, bir hat gitti geldi, bir mallaştı ama bir neyse. Adaya mı gidiyorsun?
Evet abi, adaya geri dönüyoruz.
Uçak yapıp geleceğiz o zaman.
Neden böyle bir saçmalık oldu? Herhalde şeyden kaynaklı. Yani internet mi gitti geldi acaba?
Bilmiyorum, belki bilgisayarda yapmış olabilir.
Her şey mümkün.
Ben bizim adayı bul da. Mecbur uçacağız oraya diyorsun ha. Yalnız uçtuğumuz makineye dikkat et ha. Yakıt biter. Yakıt bitti mi dolduramazsın havada.
Hı.
Düştü mü ölüyorsun. Yakıt bitti. Yakıt var ya.
Biliyorum. Sadece şuradaki batıktan kurtarmak için şunu yaptım.
Ben bizim adayı görmüyorum. Oğlum harbiden lan bizim ada nerede?
Anla burada. Şu ada.
Evi gördüm diyorsun ha.
Tabii.
Evi gördüysem bir şey diyemem tabii. Ev önemli. Ev önemli. De benim pille ilgili ufak bir sıkıntım var ya.
Şu an bu ne?
Ne ne? Aa. Oraya doğru bir git bakayım, ne o? Köpek balıkları yiyor onu ha.
Meg. Megalodon. Şey at, şey at. Şu anda Megalodon'dasın kardeş. Megalodon şu hayvan mı acaba? Yanımızda spear yok, bir bok yok. Biz bu hayvanla nasıl savaşacağız? Ha? Eyvah. Başladık. Spear yok. Ne yapacağız? Aa, bu işte Meg. Binlercesi lazım biliyor musun? Kral.
Doğru söylüyorsun abi.
Almış mıydın yanına lan? O hiçbir işe yaramıyor. Çok daha fazla spear lazım. Ne yapacağız lan şimdi? Üstünden almaya çalışıyorsun.
Hı.
Hı, aldı.
Ha siktir, boşa gitti.
Bak uzaktayken atma şunu. Nerede lan bu? İki tane aldın ha.
Hı.
Bırak yaklaşsın. Bırak yaklaşsın. Vurdu.
Sapladım.
Bir tane kaldı. Biliyorsun değil mi?
Ha siktir.
Kaptı. Topla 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 topla. Madem adam seni kaptıydı, toplasaydın ya spearları, dallama.
Düştüm oğlum ben. Beni kapmadı ki normalde o.
Zaten bitti son spear'ın. Aslan ne olacak ki?
Kaçarım anasını.
Olmadı mı? Onun üzerine seni ziker biliyorsun değil mi? Kral.
Bunun üzerinde mi?
Evet.
Gel. Ananı satayım.
Heh. Topla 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 topla. Tekneye çık. Çabuk tekneye çık. Sana onun üzerinde seni ziker dedim, dinlemiyorsun beni.
Atladı lan.
E ben sana diyorum seni ziker diye dinlemiyorsun. Eş, eşek bağırıyor.
Küfür yok. Küfür yok, küfür yok.
Eşek bağırıyor burada anasını satayım. Is, ıskalamadın değil mi sen demin?
Küfür yok. Yok.
Saldıracak biliyorsun değil mi? Kapacak seni artık, geçmiş olsun. Öleceksin. Dedim. Susuzluk. Oğlum motorların yanında yalan su yeri. <laughs> Korkudan beyni yandı pezevengin. <laughs> İç iç. İç. Sakın konserveleri yeme ha. Planördeki food deposuna kullanacaksın. Hiçbir işe yaramıyor. Dene istersen. Ne? İşlemiyor bile.
Neyse siktir et.
Bir tane daha at istersen dene. Çok yakın mesafeden çak bir tane. Bakayım ne olacak.
Nerede? Nerede?
Bir işe yaramıyor.
Neyse.
<laughs> Ben gidiyorum. Dene bakalım gidebiliyor mu?
Gidemem tabi.
Ben de onu diyorum işte. Dene bakayım gidebiliyor mu dedim. O da nerede? Evleri gördüydün değil mi? O değil. O da değil. O da değil. Gemi nerede? Bizim adanın ortasında böyle kayalar yok.
Biliyorum.
Acaba bir ilerideki mi diyorsun? Gemiyi arka, o gemi arkanda kalması lazım senin, tam arkanda.
Evet, ona bakıyorum şimdi.
Gemi nerede oğlum?
Gemi yok.
Biz onu gördüğümüz için bu tarafa doğru döndük.
Hmm. Bizim ada bu olabilir mi?
Bence o.
Bence değil. Çok ağaç var.
O değilse şurada bir yerde.
O büyük gemi nerede? Tamam. O adaya doğru yaklaş bakayım o önündekine. Şu an gittiğin tarafa yani.
Şurada mı?
Ha. Tahminimce o değil de. Yaklaş bakalım. Ben hiç o olduğunu düşünmüyorum şu an. Çok fazla ağaç var o adada. Dön kardeşim dön, bu değil. Dön. Bak, konteyner falan var bunda. Bunun alakası.
Konteyner varsa şurada bir yerde. Ya şu ya şunun arkasında.
Hı. Vallahi bilmiyorum. Onda da biraz fazla ağaç var gibi ama dur bakalım bir yanaş anlarız. O değil, o ikisi değil. Ondan emin olabilirsin. Orada bir şey mi vardı lan soldaki adada?
Şunda mı?
Ha yokmuş, tamam devam et. O adaya şey dikmişiz bak, o soldakine. Direk var onda. Yok. Ne o, konteyner mi lan o? Konteynermiş o.
Konteyner.
Şunun olabilme ihtimali mi var diyorsun sen yani?
Evet.
Ben temiz kaybolduk diyorum. <laughs>
Olmadı geldiğim gibi geri dönerim abi. Gemiye doğru.
Palmiye var, orası değil. O ada olamaz. Palmiye var orada. Sola mı döndün?
Evet, sola döndüm.
Ne sağdaki ne soldaki. Kral.
Evet, o şeyi bulabilirsek eğer, işaret koyduğumuz adalardan bir tanesine denk gelirsek.
Bu oyunun bok tarafı bu. Bir kaybettin mi sıçtın. Kral sola adanın üstüne doğru niye gidiyorsun şu an, ben onu anlamadım.
Abi bakıyorum yani daha önceki şey yaptığımız adalardan biri mi?
Palmiye ağacı var. Kesinlikle değil. Çünkü biz daldığımız adaların hepsinin anasını belledik. Zaten şu an bence bizim bir hata... Biz, abi yok. Hava da bozdu. Uzak mesafeyi de göremiyoruz.
Ben şimdi gemiye doğru geri döndüm.
Bence gemiye doğru döndüğüne emin misin şu an? Gemi nerede?
Şu abi biraz daha şey.
Gemiye doğru dönmediysen var ya. <laughs>
Felaket sıçtık.
Sabaha bulursun oyunu. O adanın ortasında kaya yok değil mi şu öndekinin?
Yok.
Kayasız o ada. Bizim ada olabilir ha. Bizim adada kaya yoktu diye biliyorum.
Evet.
Biraz batıklar tuhaf ama çok mu ağaç var orada? Oğlum bu mesafeden evi görürdük ya. Kral. Ne oluyor lan? Biz rampa mı tırmanıyoruz anasını satayım? Bu adada palmiye ağacı mı var? Evet. Bizim ada değil.
Bizim Ege bulaşmayacak. O bizim kafamızı karıştırdı bence.
Bizim işaret koyduğumuz adalardan biri çıksın önüne. Her türlü dönersin de. Neye bulaşmak için çok manevra almışsın gibi önümüze çıktı lan. Dönmedik ki.
Unutmayın.
Bu kayalıklı ada mesela. Bu bizim ada. Bu da olamaz. Kaya var. Hava da sıkıntı yaratıyor kral. Adada işaret de yok.
Bu adaya gelmemişiz zaten, baksana hiç.
Biz çok uzaktayız şu an, ben sana söyleyeyim. Biz acayip uzaktayız şu an. Şu ne? Kel bir ada gördüm orada. Sanki mıncır, mıncırdığımız adalardan biri gibi. Ne diyorsun?
Bana da öyle geldi.
Ama palmiye ağaçları var, mıncırmamışız. Kral. Palmiye var. Hava karardı. Artık istesek de bulamayız. Adaya doğru mu gidiyorsun canım? Boku yedik. Çok uğraşacağız adayı bulmak için. Ay ışığı bizim adanın ne tarafından vuruyordu?
Bu tarafından vuruyordu.
Ne tarafından?
Böyle. Böyle baktığında karşıdan vuruyordu.
Karşısından mı? Karşıdan vuruyordu. Ayı götümüzü alacağız demektir bu. Tabii saatine göre değişiyordur o. Değil mi?
O da var.
Şu önümüzde bir şey var lan. Ada var. Şu önümüzde. Sadece ağaç mı var o adada? Kaya yok gibi. O ada işaretli ada değil. Ama o adada belki odur işaretli. Onda da kaya yok. Biz çok uzaklaştık galiba ya. Temiz kaybolduk. <laughs> Çok iyi kaybolduk hacı. Öf, mis. <laughs> Oğlum etrafta hiç ada da gözükmüyor Seko. Biz çok açıldık galiba ya.
Büyük bir ihtimalle. Bu ne? Bu ne? Bu başka bir şey.
Ada oğlum. Ne başka bir şey? Ada amına koyayım. Ne? Küçük bir ada. Ve çok palmiye ağacı var. Bu adayı biz... Bizim ada bu değil. Dehşet ağaç var. Bizim adanın olduğu yerde çok sık adalar yok muydu kral? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
İşte ben de o tarafa doğru manevra yapmaya çalışıyorum. Gemi nerede kaldı anasını satayım? Ben onu bulsam
Bence şu adaya hafif yanaş. Kral bu adada palmiye ağacı var değil mi?
yanından geçerken görürüz şimdi.
Var. Var. Bizim girdiğimiz adaysa palmiye yoktur çünkü. Yalnız kral, bir şey söyleyeceğim. Gündüz olmadan zor bizim bu iş. Farkında mısın onun?
Aslında gece biraz daha rahat buluruz.
Bok bulursun, uzaktan hiçbir şey göremiyorsun.
Işıklar var çünkü bizim adada biliyorsun.
Üç ada uzaktaysan ışık göremezsin. Oyunun sistemi öyle. Senin diktiğin işaretlerde de ışık yok. Sadece tahta. Gündüz daha kolay görürsün. Daha uzağa görüyorsun gündüzde. Ama suyun üstüne nasıl uyuyacağız onu bilmiyorum. Şu ileride bir şey mi var?
Şunu diyorsun değil mi?
Ha. Gemi mi ada mı? Ada. Değil mi?
Evet abi.
Anasını satayım ya. Oğlum Meg'i bulduyduk. O zaten değil, onu biliyoruz. Koruyor bizi. Zaten o olsa buradan ışıkları görürdüm.
Evet.
Biz çok uzaktayız. Biz deli manyak uzaktayız.
Biz bu olduğumuz istikamette devam edeceğiz.
Yok yok. Bırak seyir de gitsin. Hiç motoru çalıştırma, bırak. İzleyerek gidelim, anladın?
Anladım abi.
Oraya çöküyoruz ya. Tahtalardan bir görmüyoruz. Bir şey söyleyeceğim oğlum. Ulan adayı teğet geçiyoruz biz var ya, ben sana söyleyeyim mi? Yanından geçip gidiyoruz, görmüyoruz.
Niye görürüz aslında ya? Işık verir yanından geçmiş olsak.
O değil. Bu da değil.
Biz bunlar için dürbün koyduk mu?
Hayır.
Niye böyle bir gerizekalılık yaptık?
Dürbünler çıktığı zaman almıyoruz bile. Batıklardan çıkıyor, almıyoruz. Başka bir yere mi koymuşuz?
O şeyden çıkan.
Değil. Hı hı. Adam var orada. O da değil.
Değil.
Biraz sola dön. Sol taraftaki adaları gör.
Değil.
Tamam. Böyle yavaş yavaş gidiyoruz. İlla ki